Kendi gününde, kendi saatinde.
O kadar.
Ben Polat Alemdar.
O kadar.
Vatana ihanet ederseniz ben sizi.
Aslan Akbey'i tanıyor musun?
Kim olduğunu biliyorum.
Seni buraya o mu gönderdi?
O adam öldü mü?
Bana doğru cevap ver dedi. Seni buraya o mu gönderdi?
Doğruyu söylüyorum. Aslan Akbey'le hiç tanışmadım. Bana onun öldüğü söylendi Polat Alemdar.
Ne oluyorsun lan sen? Benim adım Ali Çavdar.
Kendi gününde, kendi saatinde.
Geri sayım başladı.
Yalan söylüyorsun.